Bugün Antakya'da Prime Mall'dayız. Hatay'ımızın altı yüz çeşit yemeğinin, tatlısının, böreğinin, mezesinin, reçelin huzurlu ve daha zayıf olması ve daha sağlıklı olması için bize büyük katkı sağlayacaktır. Bu nedenle yerli yemeklerden kaçınmayalım. Fast food yesek bile bu fast foodlara her zaman gitmeyelim ve slow food dediğimiz yavaş yavaş bizim ürettiğimiz annelerimizin, eşlerimizin, kardeşlerimizin mutfaklarda ürettiği bu güzel yemeklerden, güzel tatlılardan, reçellerden, mezelerden tatmayı ihmal etmeyelim. Tadalım ki daha